Herkese selamlar. İki tane önemli konu başlığıyla karşınızdayım. Birincisi, videonun son kısmında kullanacağım ama çok önemli, görsellere de bakmanızı rica ediyorum. E, Kupa seremonisindeki Alaturkalık, e, Şanlıurfa Urfa Valisi ile İSKİ Şan, e, Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanı arasındaki yaşanan gerginlik, daha doğrusu Sayın Valinin eski başkanı iterek e, podyumdan uzaklaştırması, konu başlıklarından biri de e, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan teknik adamlara müjde. Gülücük de yaptım farkındaysanız kapakta ama bu videoyu seyredin. Evet teknik adamların e, e, eğitimlerini tamamlayarak teknik direktörlük yapmaları şart. Hani bizi bağlayan bir şey var ya UEFA lisans kriterleri diye. UEFA'ya bağlı ülkeler senelerce araştırmaları yaparak Kulüplerin ileri gitmesi, futbolun ileri gitmesi, kulüplerin batmaması için bin tane formül üretmişler ve e, kulüp lisans kriterleri falan diye yaklaşık bir paragraflık bilgiye sahibiz. Beş çiftlik, kocaman binlerce sayfalık bir kurallar malzemesi bu. Bunlardan bir tanesi de e, teknik adam talimatı. Biliyorsunuz e, Türkiye'de özellikle Nihat Özdemir döneminde başlamak kaydıyla Mehmet büyük ekşi döneminde de yok sayılan bir teknik direktörler ailesi var. 700 tane pro lisanslı insan var. Ne oluyor? Son 3-4 senedir 30-35 tane gencecik, çoğu büyük futbolcu olan insanlar hiçbir eğitimi tamamlamadan hop diye teknik direktör sıfatıyla çalışıyorlar. Ama talimatlar hala aynı. TÜFAT diye bir kuruluş var. Türkiye Faal Futbol Antrenörleri Derneği. Başkanı İsmail abi, İsmail Dilber senelerdir orada teknik direktörün haklarını, antrenörlerin haklarını korumakla sorumlu olan İsmail Dilber hala koltuğunu koruyorsa bu büyük bir diplomasi zaferidir. Çalışma izni olmayan insanların federasyon tarafından çalıştırılmasını ağzını açıp kamuoyunda tek laf söylemeyen İsmail Dilber demektedir ki aidat topladığı teknik direktörlerine ya kafanızı göre takılın, adamınızı bulun, diplomaya gerek yok. Ya biz sizlerden kurs başına 200 bin lira para alıyoruz ama yani sizin de canınız sağ olsun, emir demiri keser. Ya Sivil Toplum Örgütü böyle mi olur? Bakın her şey gözümüzün önünde ceyran ediyor. E, Burak Yılmaz bize bunca yıllık deneyimimiz var, bizim pro almamız lazım demiş. Arda Turan, Aralık 2022'de kursa başladı, Mayıs 2022'de, Nisan 2022'de Eyüp Spor'un başına geçti. Ama nasıl? Herkesin göz önünde bundan önce 25-30 tane teknik direktörde olduğu gibi kuralların arkasından dolaşarak. Şimdi Futbol Federasyonu'ndaki teknik adam talimatı diyor ki, pro lisansı sahip olan teknik direktör kulübede öne çıkar. Basın toplantılarında o konuşur, takımı o hazırlar falan filan. Şimdi e, mesela Eyüp Spor'da en son örnek Arda Turan olduğu için söylüyorum. E, Arda Turan teknik olarak ön planda olsa da pro lisansa sahip kişi e, Kerem Yavaş. Hatta Kerem Yavaş ilk basın toplantılarından bir tanesinde pro lisansa sahip olup konuşma yetkisi olan kişi Dedi ki Arda Turan hocamızın önderliğinde. Yani açık ifade de var. Sevgili Arda'nın takım elbisesiyle kenara gelişi var. Ama talimat ne diyor biliyor musunuz disiplin talimatı? Gölge antrenöre teknik direktör görevini yaptıran, diplomasını kullandıran kişiyle gölge antrenörü olmasına rağmen takım lider olarak yöneten kişiye bir yıl hak mahrumiyeti cezası verildi. Aman Arda Turan'a ceza vermeyin. Birader talimatı kaldırın. Bundan önceki 28 kişiye vermediyseniz Arda Turan'a da veremezsiniz. Ceza. Ama bir milat koyun. Bir milat koyun. Bu saçma sapan pro lisans kursuna 20 kişi katılabiliyor. Kimler almış diploma? Geçen hafta Bülent Büyükbaşı ile röportaj yaptım. Pro lisansı olmadığı için Manchester United maçına Thomas ayrıldıktan sonra kenara çıkamamış, adım atamamış. Ve kursa kabul edilmiyor. 10 senedir haber bekliyor. Kimler alıyor? O an federasyonda yakını olan, federasyondaki milli takımlarda bir şekilde B diplomasıyla göreve başlamış olan insanlar öncelikle alınıyor. Kadın milli takımındakiler alıyor. Gerçekten çok güzel kariyeri olan, ideali antrenörlük olan, patronluk değil. Antrenörlük çalıştırmak, analiz, insanlar kursa giremiyor. Ama Ardalar teknik direktörlük yapıyorlar. Roberto Carlos Türkiye'de teknik direktörlük yapıyor. İspanya'da yapamıyor, yaptırmıyorlar. Nuri Şahin kendisi ifade etti. Almanya'da çalışamam bu diplomayla. Bu laçkalığın sebebi nedir? Sizin böyle bir talimatınız varsa niye uymuyorsunuz? Uymuyorsanız bu talimat niye böyle? Kaldırın kardeşim serbest değil. Birincilikte AB kursuna yeni başlayan e, ee, isimler teknik direktör yetkisiyle görev yapar diyeyim. Bizim de ağzımızda dilimizde tüy bitti. Aslına bakarsanız pro lisans kursunu adam gibi bitirsinler. Çünkü ne diyor pro lisans kursu? Altı yaş kategorilerinde çalışmayı getiriyor. Yardımcı antrenörlüğü getiriyor. Altı yaş kategorisinde çalışırsa ne olur biliyor musunuz? 12, 13, 14, 15 kaç yaşındaysa çocuklar İnsan psikolojisini öğrenirsin, takım hazırlamayı öğrenirsin, 11 yazmayı öğrenirsin, oyuncu değiştirmeyi öğrenirsin, yöneticiyle ilişki öğrenirsin, medyayla ilişki öğrenirsin, kendini öğrenirsin. Kriz anında yönetme becerin var mı yok mu onu öğrenirsin. insanlara hitap etmeyi öğrenirsin, bin tane şey öğrenirsin. Boş yere mi yapmış Avrupalı bunu? Rudman Roy bizim Bugün hemen kulübede kenarda göreve başlayan futbolculardan aptal olduğu için mi, eğitimi kötü olduğu için mi, kariyeri kötü olduğu için mi altyapıda çalışıyor? İkinci kural, TÜFAT. Gurur duyabilirsiniz eserinizle. Türkiye'de 700 tane pro lisansa sahip insan vardı. Şimdi 800 olmuştur. Ve onlarca AB diplomasına sahip şöhretli abi de var. Ama ne oluyor? birincilikte yabancı teknik direktör çalışma izni geliyor. Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda dev bir adım atıyor. Rekabet geliştirecek ya. <laughs> Hadi bu yıldan yakın. Oğuz Çetin. Eğitimlerin kalitesiyle güveniyor da kime eğitim veriyorsunuz? Eğitim olmayanların takım yönetmesine niye sesinizi çıkarmıyorsunuz? Eğitiminiz mi? Yanlış yoksa eğitimlilerinizin görev alamamasından siz bir rahatsızlık duymuyorsunuz. Federasyon başkanına söz ediyorum. Siz nasıl Türkiye Futbol Federasyonu anayasasına uymuyorsunuz? Bu talimatı değiştirin. Genç futbolcu kardeşlerime de anlıyorum onu. Türkiye'de bir noktaya gelmek için çok da idealist olmaya gerek yok. Çevren oldu mu, kariyerin oldu mu kolay oluyor. Ama biraz da uzun yoldan gelin be birader. Biraz acı çekin. Acı çekin. Öğrene öğrene gelin fark yaratın. Hepiniz bu ülkenin değerlerisiniz. Ama her şeyi de yapma hakkınız yok ya. Neyse geçelim şimdi asıl skandal haberi. Skandal görüntüleri. Ya dünyanın en kötü kupa seremonileri futbolda Türkiye'de yapılıyor. Bakın şimdi görsellere. Real Madrid Şampiyonlar Ligi kürsüsünde bir tek Ancelotti var. Manchester City kürsüde Guardiola var yanda. Bizdeki törenlerde kaptanı göremiyorsun. Yani şu Galatasaray'ın e, kupa töreninden fotoğrafa bakar mısınız? Yüz tane foto muhabiri Mehmet Büyükekşi ile Musera'nın arasında bir kupa alışverişi var tahminimiz. Futbolcular mutlu. Futbolun kahramanları Görünüyor, görünmüyor. Kardeşim, kural şudur. Başkan ve mülki erkan, bizde siyasetçiler, bakanlar, valiler, belediye başkanları, eski bakanlar, spor bakanları falan olduğu için çağırırlar kaptanı. Kenarda verirler kupayı. Kaptan gider takım arkadaşlarıyla birlikte şampiyonların şampiyonun, şampiyonun kahramanlar olarak kupayı kaldırır. Herkes fotoğrafını çeker. İzleyen jestlerini, mimiklerini, mutluluklarını görür ve geleceğe şahane miras kalır. Şu Galatasaray'ın kupa törenindeki fotoğrafa var. Hadi buyurun bundan gazeteci olarak poster yapın. Samsun Spor'un ödül törenine bakar mısınız? Samsun Spor Başkanı orada. Eski Bakanımız Mehmet Buş orada federasyon başkanı orada bir dünyadan var. Osman yandan yandan geliyor ve seyircileri harekete geçirmeye çalışıyor. Yer Rize Spor'un pasör Bakanımız orada. Bir de işin enteresan tarafı bu tar Yıldırım Demir zamanda da Yıldırım Demirören zamanında başkanıydı. Başkanlar kupayı futbolcularla birlikte falan kaldırıyor. 13-14 sene evvel de bunu yazıyorduk, söylüyorduk. Şimdi hala bunu söylüyoruz ama şey çok sarsıcı görüntülere sebebiyet verdi. Şanlıurfa Spor, Buca Spor e, final maçından sonra e, kupa töreni sırasında Şanlıurfa valisi e, e, Salih Hayhan, eski başkan Emin Yiğit'imi ittirerek protokolden uzaklaştırdı. Emin Yiğit'in kaptanın elinden kupayı almıştı. Mavi tişörtlü bir adam şaşkınlıkla mutluluk arası karışım bir şekilde kupayı tutarken sert bir adam geldi elinden kupayı çekti göğsünden ittirdi sen buradan git sen burada olamazsın diye. Sonra belediye başkanı olduğunu öğrendiğimiz beyefendi yanına çevirdi kupayı birlikte kaldırdılar. Yahu futbolcular ve teknik direktörler dışında kupa seremonisinde kimsenin yeri yok. Ama bizde böyle. Bakanlar, belediye başkanları hep o törenlerde. Çünkü hoca bir yalanın içinde yuvarlanıp duruyoruz. Anadolu'da, ligde, birincilikte, süperlikte oynamak Anadolu kentlerinde çok önemli. Ee, çok sayıda kulübün, taraftarın gelmesi, şehir ekonomisinin canlanması, yaşayanların biraz moral bulması falan da hani düpedüz valiler yönetiyor. Bir de artık bedava bilet uygulamaları başladı. Şimdi Valinin mi hakkı çoktur, emniyetinin mi yetiminin mi ben bilemem eski başkan. Ama e, iyi partiden belediye başkan adayı olduğu için istifa etmiş e, Şanlıurfa başkanlığından e, Valinin katkısının sayın valinin çok olduğunu biliyorum. Şimdi onu size okuyayım. Şanlıurfa valisi e, Salih Bey şeyin ziyaretinde. Hakim İzol başkanla teknik direktörünün ziyaretinde 24 Erzincan spor maçından önce demiş ki bütün Şanlıurfa kenti balkonlarını Türk bayraklarıyla Şanlıurfa bayraklarıyla süslesin. Belediyelerimiz harika bir uygulamayla saat 5.30'dan akşam 21.30'a kadar otobüsleri ücretsiz çalıştırıyor. Stadyumdaki biletler dün satıldı. Satılan satıldı, satılmayan tüm biletleri valilik olarak biz aldık. Stadyum önünde bileti dağıtacağız. Aradan bir hafta geçiyor. Buça spor maçı öncesi açımız olur. E, eee Fanatik e, televizyonuna verdiği röportajla eee İbrahim Özgeliş'in moderatör sorularını cevaplarken Konya'daki final öncesi şöyle müjde veriyor. Diyor ki gece saat 1'de ücretsiz tahsis edilen otobüslerimizle tüm taraftarlarımızı ücretsiz olarak Konya'ya götüreceğiz. Valiliğimiz Konya'da oynanacak maçta Şanlıurfa'ya ayrılan yerlerin tüm biletlerini satın aldık. Size bedava bilet dağıtacağız. Arabada biletinizi de alacaksınız. Haydi şehrimizin stadı gibi yapalım. Kim yönetiyor? Tüm kulüp başkanlarının belediye başkanlarının kapısında yaptığını, para bulun dediğini, belediye başkanlarının aslında büyük çoğunun yüze yakın kulüpte fiilen başkan olduğu, primleri, trans primleri müteahhitlerden, iş adamlarından ya takımımıza destek lazım gönderin diye topladığını, kaynağı onların yarattığını, kulüpte çalışan personelin çoğunun belediyelerde görevli olduğunu kimse bilmiyor mu? Herkes biliyor. Bilmediğimiz tek şey kupa töreni nasıl yapılır? Bu işin kahramanlarını anı bırakalım. Mehmet Bey, lütfen takım kaptanlarıyla birlikte kupa kaldırmaktan vazgeç. Kupayı kaptanlar kaldırır. Ve sizlerden uzak bir yerde kaldırır. Siz oyunun kahramanı değilsiniz. Kulüp başkanlarımız siz de değilsiniz. Bakın Real Madrid'in, Barcelona'nın, ya tüm kupa törenlerini, uluslararası, bir de bizim kupa törenlerimize bakın. Ne kadar çok adam var. Ayrıca görüntü gerçekten çok kötüydü. Sayın Valinin kendi açısından haklı sebepleri olsa bile devletin Şanlıurfa'daki bir numaralı isminin herhangi bir kimseye o şekilde davranması hiç hiç ama hiç şık olmadı. Ben bu videoyu yapana kadar da konuyla ilgili açıklama yapılmadı. Haklı olmak başka şeydir. Haklı bir şey kalmak, e, haklı kalmak Başka bir şeydir. Orada haklı olan yok. Futbolcuları ve teknik heyeti canlı gönülden kutluyorum. Şanlıurfa'ya da birincilik hayırlı uğurlu olsun. Şu kupa törenlerini lütfen doğru düzgün yapın. Ben kahramanları görmek, kahramanları seçmek istiyorum. Kahramanlar spor bakanları, federasyon başkanları, mülki erken, eski siyasetçi değildir. Kahramanlar oyuncularımız. Bunu kabul edelim, oyuncularımızı alkışlayalım. Zaten bu şampiyonluğu katkı sağlayan, çok emek veren mülki erkan, siyasetçi, makamlarında beklerler. O kişiler saygı ifadesi olarak o kupayı onların makamına götürür. Teşekkür etmesi gerekiyorsa teşekkür ederler. Spor böyle bir şeydir. Eee ben bedava bilet dağıtmanın yasak olduğunu sanıyordum. Bu videoyu çektim. Şimdi tekrar çektim. Çünkü 6222 sayılı yasada da bedava bilet dağıtmak yasaktır maddesini göremedim. Türkiye Futbol Federasyonu disiplin talimatında göremedim. Sadece birinci, ikinci ligde biletsiz seyirci almak yasaktır kısmı var. Ya, kamu kaynaklarıyla bilet alıp bedava bilet dağıtmayalım. Tribünlere gitme alışkanlığını küçük yaşta doğru bilet politikalarıyla yaratalım. Sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere.